Babanızda hem atriyal fibrilasyon yani çok ciddi bir ritim bozukluğu var hem de iki damarı tıkalı. Anjiyoda tıkalı damarlardan birini açtık. Ama diğer damara müdahale etmek şu anda çok riskli.
Ne demek yani şimdi bu? Bizi böyle mi göndereceksiniz hastaneden yani?
Bakın babanızı 3 ay sıkı takipte tutacağız. Operasyon öncesinde ritim bozukluğunu ilaçlarla kontrol altına almak zorundayız. Tabii bu süre zarfında Hazım Bey'in özellikle sıkı tempodan ve kesinlikle stresten uzak durması çok hayati.
İyi değil mi doktor bey?
Her şey kontrol altında, durumu şu anda çok iyi.
Tamam, çok teşekkür ederim, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Bak, annem hastane için yeterince teşekkür etmiştir. Tamam mı? Gerisine karışmazsan sevinirim.
Sen de bana geçmiş olsun demeyecek misin? Babam kalp spazmı geçirdi. Anjiyo oldu.
Öyle mi? Geçmiş olsun. Abin o yüzden buradaydı.
Ha, abimi mi gördün?
Ya kusura bakma da ben seninle bir kelime daha konuşmak istemiyorum ya.
Yasin. Bak, sana neden yalan söylediğimi anlatmak istiyorum. İnan bana, seni neden kandırdığımı öğrenmek isteyeceksin. Çünkü ucu senin sözüne dokunuyor.
Babanız gitmekte çok kararlı gözüküyor. Burada olmak stresini tetikliyorsa çok ısrarcı olmamalıyız.
Siz nasıl uygun görüyorsanız. Doktor bey, ben aslında size başka bir hastanın durumunu sormak istiyorum.
Buyurun Yağız Bey.
3108'de kalan kadın, babamın arabasını çarptığı kadın.
Evet, Kerime Yıldız. Durumunu ben de takip ediyorum. Yoğun bakımda tedavisi devam ediyor. Ama şu an için bir şey söylemek doğru olmaz.
İnan bana, seni neden kandırdığımı öğrenmek isteyeceksin.
Ya sabır.
Çünkü ucu senin sözüne dokunuyor.
Halam gerçekten haklı yani. Ne olur yani bu gece burada kalsan. Hem biz varız, sıkılmazsın. Yalnız değilsin ki.
Ben evde daha rahat ederim oğlum, çıkayım.
Dışarıda bekliyorum. Gel ne söyleyeceksen söyle.
O zaman ben kafeye iniyorum. Siz babamı ikna edene kadar bir şeyler atıştıracağım. Hadi bakalım Selin. Bu senin son şansın. Son şansın.
Bak benim fazla bir vaktim yok ama sen çağırınca gelmek istedim.
Tamam, ne söyleyeceksen söyle, kısa tut.
Ben sana neden yalan söylemek zorunda kaldığımı söyleyeceğim. Ama önce bana bir yemin vermen gerekiyor.
Ha, yalan söyleyen sensin, yemin edecek olan benim, öyle mi?
Bak, abimin başına bela olmayacağına dair bana yemin vermen lazım.
Ne demek şimdi bu?
Abimin olanlarda hiçbir suçu yok. O senin sandığın gibi sözlü bir kıza askıntı olacak playboylardan değil.
O zaman sen benden neyin yeminini istiyorsun? Senin bu uydurduğun yalanla abinin ne alakası var?
Eğer bir aptallık yapmayacağına dair söz verirsen öğreneceksin.
Ben gidip işlemleri halledeyim.
Neredeyse gidiyoruz ama Sinan Bey ortalarda yok.
Aradım ama açmadı.
Ya bu nasıl bir sorumsuzluk? Selin de kafeteryaya gidiyorum diye gitti. Ah, çantası da burada.
Tamam, ben onu da alayım o zaman.
İyi edersin.
Anlayacağın ben senin sözünü ilk defa babamın yatağında gördüm.
Bir kızı arabada, bir kızı yatakta.
Ne?
Bak, bu yatak mevzusunu kapatalım. Bak, Ece benim sadece sevdiğim değil. Tamam mı? Ece benim bütün hayatım. Biz gözümüzü açtık, birbirimizi gördük. Tamam, ayıp etmiş. Yatak olayıdır, parfüm olayıdır, eyvallah. Ama ben onları o zaman bilsem yani yıkardım ortalığı. Yıkardım da ben sevgilimin ciğerini biliyorum ya. Benim sevgilim, benim sözlüm. Öyle senin düşündüğün gibi servet avcısı falan değil. Yok öyle bir şey yani.
Senin sözün çok şanslı bir kız. Ona inanan, savunan, duyduklarını bırak gözleriyle gördüklerine rağmen onun arkasında duran bir sözlüsü var.
Hop hop bak orada duracaksın. Benim gözümle gördüğüm senin o abinin benim sevgilime salça olduğu. Tamam mı? Ayrıca sen benim karşımda öyle Ece'yi atıp tutamazsın. Tamam ben atıp tutarım, bağırırım, kızarım. Söverim ama sana sövdürmem. Sövemezsin.
Sana sözlünün abimin peşinde olduğunu bildiğim için yalan söyledim. Başından beri şüpheleniyordum. Ama abime zarar vermeden nasıl bu olayı çözebilirim diye düşündüm ve kendimi senin yanında buldum. Ve bu şekilde de sana yalan söyledim.
Sen ne diyorsun ya? Yok öyle bir şey. Ece salça olmuş falan öyle bir şey yok.
Bak sana söylediğim her şeyi sözünü tut ve abime bulaşmadan git.
Selin!
Sana inandığımdan değil, delikanlılığımdan tutuyorum sözüm. Ona göre.
Ne yapıyorsun burada? Ne konuşuyorsun o çocukla?
Hiç. Sen tanıyor musun onu? Ne oluyor abi ya, sen kızdın mı?
Sen nereden tanıyorsun o çocuğu?
Sen de mi tanıyorsun?
Soruma cevap ver.
Ya şey işte bizim basket takımından mıydı neydi? Merhaba merhaba. Ha bir de Fazilet Hanım'ın kızının sözlüsü müydü? Öyle bir şeydi. Sen nereden tanıyorsun ki onu?
O çocukla bir daha konuşmanı istemiyorum. Anladın mı beni? O senin merhabalaşacağın bir tip değil. Gülme. Tamam abi de.
Tamam. Tamam hadi gel.